Sevgili dostlar, emekliler, Türk Emeklilerin Sendikası Genel Merkezi'nden basına ve kamuoyuna duyurulur. iki bin yirmi dört yılının ilk altı aylık enflasyonu TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK'in enflasyon hesabını güvenilir olduğuna dair kamuoyunda hiçbir emare görünmüyor. Buna rağmen siyasi iktidar şaibeli enflasyon hesabını baz alarak maaşları dizayn etmek istiyor. Bu hesaplar yıllardır gerçekliğini yitirmiş, emeklileri ölüm sınırında yaşamaya mahkum etmiş, rasyonellikten uzak hesaplardır. İktidar birçok kaleme zam yapmaya başladı. bir Temmuz'dan geçerli denerek ilk altı ay için düşük enflasyon hesabı oyununu göz göre göre kurnazca sergilemekten çekinmediler. Aklımızla oyun oynuyorlar. Emeklileri, asgari ücretle çalışanları, yani emeğiyle, alın teriyle çalışanları aç bırakarak tasarruf yapılamaz. Bizler bırakın tasarruf yapmayı, açlıktan ölmemek için direniyoruz. Asgari ücretle çalışanlara yaşam hakkı tanımayan bu anlayışı, bu köle düzenini, bu sadaka sistemini asla kabul etmiyoruz. Yıllardır emeklilere ulusal büyümeden pay verilmiyor. Bu bile emeklilerin maaşlarında toplamda çok büyük oranda düşüşe neden olmuştur. İçin de hayatidir. Seyyanen artışın emeklilere de yapılması zorunludur. Acil olarak bütün emeklilerin maaşlarına on beş bin liralık seyyanen artış yapılmalıdır. Tekrar ediyoruz. Kısa vadede emeklilerin maaşlarına Temmuz'da kayıplarımızın telafisi ve gelecek altı aylık hissedilen enflasyon oranı ve refah payına ilaveten on beş bin liralık seyyanen artış yapılmalıdır.
Yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Acil olarak sağlığa erişim kolaylaştırılmalı ve sağlıkta ücret ödemeleri kaldırılmalıdır. Bugün kimi ameliyatlarının yapılması için yüz binlerce lira ödeme istendiği bir ortam korkutucudur. Bu arada sendikalaşmamız engellenmektedir. Kurduğumuz sendikalar iktidarın siyasi kararlarıyla kapatılmaktadır. Artık keyfiyete son verilmelidir. Demokratik bir hak olan sendika kurma özgürlüğümüz tanınmalıdır. Temmuz'da asgari ücreti arttırmayacağını söylüyor. Umuyoruz bu çılgınlıktan vazgeçilir. Yoksulluk sınırının beşte biri kadar bir ücretle insan çalıştırılamaz. İktidarın Mehmet Şimşek eliyle hayata geçirmeye çalıştığı vahşi kapitalizm yeni bir köle düzeni.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Uyarıyoruz. yirmi iki yıldır sömürdüğünüz yandaş derneklere, cemaatlere, tarikatlara, yandaş şirket ve müteahhitlere aktardığınız ülke kaynaklarının bedelini biz emeklilere, asgari ücretlilere, emekçilere yüklemenize bütün gücümüzle itiraz edeceğiz. Krizi yaratanlar bedelini ödesin. İnsanca yaşam için demokratik mücadelemizi sürdüreceğiz. Demokrasilerin seçimden seçime rüşvet aracı olmadığını, demokrasilerin bir yaşam biçimi olduğunun dersini vereceğiz. Çetelere değil, emekliye bütçe.
Çetelere değil, emekliye bütçe. Çetelere değil, emekliye bütçe.
Sevgili arkadaşlar, en son Zeynel Abidin Başkanımızın bugün güncellediği bir yazısı, bildirisi var. Onu da size okumak istiyorum. Karşı direneceğiz başlıklı. Bugün TÜİK enflasyon oranlarını açıkladı. iki bin yirmi dört yılı ilk altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç, Haziran ayı enflasyonu bir nokta altmış dört olarak açıkladı. İktidar da kayıplarımızın telafisini bu oranlarda maaşlara yansıtırsa vay emekliliğin haline. Etrafına sürüklenmiş toplamda altı yüz yetmiş yedi milyar dolar. Ülkede uluslararası sermaye paralarını tahsil etmek için Mehmet Şimşek'in görevlendirildiği, dayattığı, uyguladıkları ekonomi politikalarda belli değil midir? Bize din, iman, nas ayarları çekilip neoliberal politikaların daniskası dayatılıyor. Karşı omuz omuza,
faşizme karşı omuz omuza,
Kurtul
karşı omuz omuza.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Al başına çal.
Zam zam zam. Al başına çal. Zam zam zam. Al başına çal.
Vatandaşlarımız. Ee, basın açıklamamız burada sona ermiştir. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz.